Arkadaşlar ben Ersin, Erçek Türk kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle iki dakikada tarih, yani iki dakikada değil ne dersiniz arkadaşlar, İnsanlığı incelemiştik. Bu sefer de bu bölümün ikincisi, yani iki dakikada şeyin ikinci bölümünde karşınızdayım. Yine notlarımı aldım. üç tane ülke. Kardeş kanalım, hani benim kendi kanalım olan Bekçay'ında da ben bu animasyon şekilde yapmıştım aslında. Şimdi üç tanesinin part ikide gelecek arkadaşlar. Like falan abone sayısı istemiyorum. Sadece hani gelecek ama siz yine de like atın. Evet, başlıyoruz. Emu Savaşı arkadaşlar. Emu Savaşı e, Avustralya kıtasında özgü olan bir kuş olan emu kuşuna verilen garip bir savaştır arkadaşlar. Ülke Avustralya ülkesi ve emu kuşları. Yani emu kuşu ülkeleri. Bölgedeki, peki bu savaş niye çıktı? Bölgedeki emu kuşları tarım ürününe zarar verince savaş başladı. Bu savaşın kazananı emu kuşları oldu. Çok merak ediyorum Avustralya hükümeti nasıl kaybetti insan <laughs> kuşları. Uçamıyorlar lan adam hayvanlar. Her neyse. Şimdi geçelim en kısa savaşa. En kısa savaş arkadaşlar İngiliz Zanzibar Savaşı. Birleşik Krallık ve Zanzibar arasında yirmi yedi Ağustos bin sekiz yüz seksen altıda oluyor arkadaşlar bu savaş. Ve sadece otuz sekiz dakikalık dakikalık süresiyle tarihin en kısa savaşı olarak ünvan kazanıyor. Vallahi çok iyi yapmışız. Size savaş ilan, bak şöyle İngiliz. Size savaş ilan diyoruz. Zanzibar. Evet, evet. Sonra barış imzalayalım mı? İmzalayalım kardeşim. Büyük ihtimalle böyle oldu. Her neyse. Bir de bir geçelim tarihin en büyük savaşına. En uzun savaşı. üç yüz otuz beş yıl savaşları arkadaşlar. üç yüz otuz beş yıl savaşı Hollanda ile Sicilya adalarının arasında gerçekleşiyor. Mart bin altı yüz elli birde başlıyor. Hollanda Sicilya adasına savaş ilan ediyor. Hollanda niye bir adaya savaş ilan ediyorsun? Küçük koca imparatorluktu o zaman. Ve Mart bin altı yüz elli birde onu okuduk. Etti. Ama sonra bu savaş unutuldu arkadaşlar. Unutmuşlar bu savaşı. Oldu. Sonra bir bin dokuz yüz seksen beş yılında araştırıyorlar. Bir bakıyorlar bir savaş değil. Sonra bin dokuz yüz seksen altıda barış imzalıyorlar. Tam üç yüz otuz beş yıl savaşıyorlar. Zaten savaş. Evet. Şöyle bak. Konuşma şöyle. Evet, size savaş ilan ediyoruz bin altı yüz elli bir. Evet. Tamam. üç yüz elli. Evet. üç yüz elli bir yıl sonra. Lan biz savaştayız hala. Savaş mı vardı? Ya tamam, barış imzalayalım. Hadi görüşürüz. Böyle bir şey olmuş olabilir. Arkadaşlar part iki hemen gelecek arkadaşlar. Hani bu hemen gelecek. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı atarsanız sevinirim. Hani bir sonraki unutmayın falan demeyeceğim arkadaşlar. Bu arada görüşürüz. See you. Bu seri nasıl arkadaşlar? Bu seri beğendiyseniz yorum atabilirsiniz güzel diye. Ben zaten çıkarım çünkü tarih seviyorum. Bay bay. iki dakikada öğren arkadaşlar.